Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Valhalla'ya ilk bakış yapacağız. Oyunun süresi uzun olduğu için kırk dakikasını falan oynarız oyunun.
All was dark.
Her şey karanlıktı diyor.
There was no sand. There was no sea, no earth, nor sky, no grass, nor wind.
Kum yoktu, okyanus yoktu. Dünya ya da gökyüzü de yoktu. Rüzgar ya da çimenler de yoktu diyor.
And from this scream came the giant Ymir, first of all beings.
Ne oluyor ya? Böyle bir başlangıç beklemiyordum.
Proud Ymir, cruelly killed. Yet from whose bones and blood and brains the world was made.
Ymir kim öldürülmüş?
The world you walk and war.
Dünya yaratıldı mı dedi, ne o?
There you are.
Gerçi karakter seçimini daha yapmadık. Genç Eivor diyor. Karakterin çocukluğunu göreceğiz herhalde ilk başta. Bu arada hiç izlemedim Assassin's Creed Valhalla'nın videolarını. Oyunun ilk saatlerini falan izlemedim.
You see our king?
İlk defa görmüş olurum yani bunları. Kral mı o ne?
Come, Eivor. Uh, did you find the, the ring?
Varin diyor.
Yes. Now, now for our little plan.
Onu bum bulmamı istemiş.
When you see us talking, be quiet as a wood mouse, and then surprise him with our gift.
Bir plan yapacağız diyor. Ha, bizi konuşurken gördüğünde sessiz ol dedi.
You hold it out like this. You look him in the eyes and you say, Styrbjörn King, may our clans be forever bonded in friendship and in love. I think you can do that for me.
Bir şey söylemesini istedi Eivor'dan.
Tonight, you will be the cord that unite our people. I'm so proud of you, Eivor.
Koşamıyorum da nereye gitmem lazım benim? Aha.
Oh, no drink in your fist?
Bu kim?
Come on, I'll find you something.
I can't. I have a tribute for your father.
Sigurd mu diyor ne?
Oh, what a piece! That must be worth two sturdy longships. Give it here, I'll pass it on.
My father asked me, Sigurd.
Suit yourself. But you're not getting any mead.
So, you have the ring? Good. This was worn by
Niye herkes bunu sorup duruyor ya? Ne olacak?
in the battle on the mountain.
İlerleyebilsem?
Mother,
Sürekli konuşma girip duruyor.
can we show Sigurd the canstone we stacked yesterday?
Annesi miymiş?
That's a good idea. We'll do that in the morning. First light.
Has.
Eivor, wait.
Geldim mi acaba şu an?
Tonight, we all made
Bu mu kral?
King, may our clans be forever bonded in friendship and love.
Barış imzaladı herhalde.
Now and forever, I am pledged to you.
Hearken well in Hall of Kings. On ocean steed, my words gain wings.
Bundan telif yer miyim acaba? Aha. Ne oluyor? Peki saldırıyorlar. Saldırı altındayız dedi. Kendinizi hazırlayın adamlar. Ben?
Not you, Eivor. Not just yet.
Kesin şimdi bunun annesi babası falan ölecek herhalde. Oo. Annesi miydi o? Ben kimle oynayacağım? İyi, oyun hızlı açıldı en azından. Oo. Kafama at düşüyordu ha. Ne oluyor ya? Ben yalnız mı gideyim? Aha, ölecek. Al kılıcı. <laughs> Taşıyamıyor ki. Aha. Bir tane daha var ama lan. Ne oluyor ya?
This bloodshed.
Speed to Valhalla. Sigurd, take the horse!
Atı al.
Wait here.
Yaktılar. Aha. Aha. Kim geliyor?
Now it's my turn to offer you deal, Slayer. Accept your fate and die a coward here before your people. And I will spare the rest.
Fight, my love! Do not listen!
Onu dinleme, savaş dedi ama. Teslim mi olacak?
If I give my life,
Hayatımı verirsem klanımı bağışlar mısın dedi.
spare my clan.
You have my word.
Sözümü aldın. Eh, babası ölecek demiştim zaten. Çok klasik bir giriş aslında. Baltanı al diyor bu da. Uy. Aha, o da gitti. Eh, tahmin etmiştim. Hepsini öldürün. Bunların sözüne güven olmayacağı belliydi. Oynanışa geçsek. Oy, at ana. Uf, kırılır mı? At, hayır. At gitti. Aha. Suya düşeceğiz. O ne ya? Kurt mu?
Aha. Bana mı saldıracak o? Kurt da benden büyük ya. Baltayı al. Oo. Yalnız bundan nasıl sağ çıktım ben? Harbiden bundan nasıl sağ çıktım? Ha, kuşlar geldi. Ne oldu lan? Ya ne oluyor? Oho. Yine Abstergo'ya falan geçeceğiz değil mi? Öyle bir şey mi olacak? Hala. İlla ki şunlar olacak yani ya. Hala Assassin's Creed'iz biz demek için herhalde. Pek bir Assassin'lik kalmadı artık bu oyunlarda çünkü Stealth'la adam bile indiremiyoruz artık. Animus bırak seçsin. Kadın Eivor seç ya da erkek Eivor seç. Yok, ben kadın karakterle oynayacağım. Bölge keşfedildi dedi.
How long have you been chasing me, Wolf Kissed?
Ne zamandır beni takip ediyorsun diyor bu.
Seventeen winters?
Eivor'un babasıyla annesini öldüren adam mı bu?
Remember this?
Bunu hatırladın mı?
Ah, your father's axe.
Babanın baltasıydı.
The weapon of a coward.
Bir korkan silahı.
A scorned snake. Few things would please me more than to kill with this blade. But I know you would defy me to the death, fighting for a glorious end.
Şunu nasıl indireceğim ben acaba, onu merak ediyorum.
You will live your final days enthralled as a slave.
Son günlerini yaşayacaksın bir köle olarak.
Humiliated.
Aşağılanacaksın.
Your death will be a lonely one.
Ölümün yalnız olandan olacak.
Kill the rest of our crew! Make them suffer!
Geri kalanını öldürün.
Eivor Wolf-Kissed is no more!
Acı çekmelerini sağlayın dedi.
That name is dead to this world!
Kurt yapmış herhalde suratımızdaki izi. Gemiye diyor. Şu adamları indiremiyor muyum?
You move, and I take your eyes, you hear me?
Hareket edersen gözlerini oyarım dedi. Şu kuş bize yardım mı edecek? Çünkü kurt da öyle olmuştu.
We can tack north, then cut west.
Diğer türlü çünkü benim kurtulma ihtimalim çok yok gibi bu zincirlerden.
Now, what did I just tell you?
Peki ben sana ne dedim az önce? İndi. Yangın çıkardık herhalde orada. Hala da sinematik bu arada. Uy. Kasıyor mu sanki biraz? Uy, beli kırıldı herhalde.
I will skin you alive!
Senin canlı canlı derini yüzecek dedi.
You will never, never leave this.
Ama gidiyorum herhalde şu an. Şunlar yine aynı ya. H U D ekranı Odyssey ile bayağı bir benzer. Burada şey var, fast travel noktası.
My crew is in danger.
Ee, ordunu bul ve kurtar diyor. Bunları toplayabiliyorum. Ha, sağlamı yeniliyor bu otlar ya, doğru. Hayır, şunu da bir adam indirelim artık ya. Yine üçgenle. Ki ama oyunun haritası büyüktür ya. Odyssey'de bayağı büyük bir harita vardı. Bunda da öyledir. altı yüz metreye mi gitmem lazım benim? Bu tamam. Atla.
Ha, su varmış altta ya. Nasıl? Şöyle.
Avaldsnes.
yedi yüz metreye bir gidelim. At falan yok mu ya? Daha hızlı giderdik. R bir ile mi saldır? Heavy Attack'ta R iki ile. Gizlilikle alsaydım da olurdu onu ama neyse ya. Chest var galiba orada. Chest. Yine de. Stealth'le almak yok mu adamlar artık ya? Tamam. Ha, o bizim adam mı? Evet. Dag diyor. Uy.
Dag, you old hound. You live.
Yaşıyorsun.
I do. Slipped away in the sword clash. And what of you?
Kjotve tried to sell me off. A mistake he'll regret.
Not today, he won't. I saw him board a ship at Avaldsnes not long ago.
Ödeyeceği bir hata yaptı diyor.
Sailed east, leaving our crew behind.
Pişman olacağı bir hata yaptı diyor herhalde.
There must still be time to save our men. I will find them.
Ee,
You ready the longship.
You glory hound!
hala vakit olmalı adamlarımızı kurtarmak için dedi.
You would take the rescue for yourself, so the victory song is written about you.
I could storm the beach then, slay two dozen men, seize our dragon boat, and hoist the sail in triumph.
Ha. Şarkılar senin için yazılacak, sen galibiyeti üzerine alacaksın dedi.
Up to you.
No, no, I will take the beach. A far more dangerous path.
Peki sahili o alacak, adamları orada temizler.
You search the longhouse for our crew. Oh, and here. This corpse will not have need of it.
Peki bu cesedin artık buna ihtiyacı olmayacak dedi, kalkan verdi.
Go. I'll meet you by the ship.
Tamam, bununla gemide buluşacağız. Ben de adamların geri kalanını kurtarayım bari ama orası mı? Burada biraz sıkıntı çıkacaktır.
If I use the main gate.
Adam mı o? Aha gördü lan, anasını satayım. İn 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 in. Bu kadar çabuk görüleceğimi beklemezdim. Nasıl kırıyoruz? Ha. Biraz daha fazla vurunca kırıldı. Yok bir dakika, bu ne? Stun mı atıyor? Bu ne ya, altın mı var orada? Dur bir lootlayayım. Oh shit. Siz nereden geldiniz ya? Dur kitlen bunlara. Ups. Gördüm madem, in. Kapalı dedi de arkadan mı dolaşmam lazım ya? Bir dakika, onu alabiliyor muyum? Ha, buradan giderim işte. Şu chest'i bir lootlayayım. Çatıda bir açıklık olmalı dedi. Orada benim adamlar. Bir tane var sadece düşmanlardan. Çek şuraya. Galiba oradan koş. Zaten sinematik girecekmiş. Yukarıdan alma gibi bir olanağım yokmuş. Görür mü ben o?
You coward! Unbind me and stick an axe in my hand!
I owe you nothing, raven shit. Yours is a clan of thralls and peasants.
You! Lay that axe aside or die by mine!
You should be on a slave ship to Ireland, Wolf-Kissed.
Bu baltayı kenara bırak ya da benim baltamla öl dedi.
But if you wish to be my first sacrifice, Odin will be more than happy to receive you.
İlk boss falan olabilir mi bu? Ricky Wolf.
You just killed yourself, Erki.
Evet, ilk boss.
I will sell you to hell herself.
Ricky Wolf mı? Do tamam, karayla dodge'luyormuşuz.
Kneel, Wolf-Kissed.
Upsi.
Spare your life.
Shut your hole and fight!
İyi, iyisi de oynadım ki zaten.
Die, you sack of shit!
İlk boss'tan zaten zorlamaz da. Ee, iyisi de oynamamın da etkisi var ki seviye kasmak gerekiyor. Bunda o şekilde daha kolay olacak ilerleyen kısımlarda. Üps, dur. Dur be, dur be, dur. Staminam gitti. Çok az canı kaldı. Bir kez daha vurursam indi. Evet, bitiriş animasyonu da var. Peki.
Father, I should have held on to this until the bitter end.
Babasının baltası.
If I give my life, will you spare my clan?
That no! Pick up your axe!
Şu en son sözlerini duyuyor. Ne oluyor? Aha, Wolf. Kurt da şu... Diğeri kim? Şu beni ısıran kurt zaten de şu adam kim? Yo, gidecek kapı da yüzüme kapanacak herhalde. Çıktım. Ne oluyor ya?
Eivor, are you bewitched? Unbind us!
What? Oh, yes, of course.
Çözelim. Orada daha var birkaç tane. Bunlar direkt çıkıyorlar. Peki. Onlar bizim adam değil miydi? Bizim adamlara benziyorlar ama değilmiş. Şunu da alayım. Bu kadar mı? Yok, daha var. Orada. Okla tek yedi. Şurada gelen vardı. Tek yiyor zaten ya. Orada varlar. Aha, aşağıda var. Ulan bir bitmediniz ha. Şunları da alalım. Gemiye geldik zaten. Tamam mı? Hadi gidelim. Gemiyle başlıyorduk Odyssey'de ama yine şu kısımlar bayağı bir sıkıcı oluyor <laughs> yol uzunsa. Randvi ile konuş diyor. Ne konuşayım şunla?
Well, it's leader of Raven. We thought we had lost you, Eivor.
Seni kaybettiğimizi sanmıştık diyor.
For good this time. A warm welcome as always, Randvi.
You look like reddened shit.
Bok gibi gözüküyorsun diyor.
Nothing to crow about.
Ne oldu diyor.
What happened?
Except to say the men who delayed us are dead. And how are you?
Well enough, though I have spent many tiresome days calming the rages of our king.
And what of Sigurd? Has he returned from his raids?
Sigurd döndü mü diyor.
My husband should be home today.
Bugün evde olması lazım.
The last we heard, he was approaching Stavanger.
We have need of his courage.
Onun cesaretine ihtiyacımız olur dedi.
Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor. You should know that by now.
Did your raid not go as planned?
They rarely go as planned. We killed many of Kjotve's warriors. And there was this.
Ee, Kjotve'nin savaşçılarını öldürdük dedi.
My father's axe among the dead.
Ah, after so many years.
Ve babasının baltasını aldı.
You should take it to Gunnar.
Gunnar'a götürmelisin diyor.
He will give it back its edge.
A good idea. After I see our king.
Şey mi ya? Demirci falan herhalde.
That I do not advise. Not yet. He is meeting With a messenger from the north.
Hmm.
I can wait.
Bekleyebilirim.
Seeing my father's axe after seventeen winters.
on yedi kıştan sonrasında babamın baltasını görmek dedi.
It stirred something in me. A feeling I have not had since... Since the day he was killed. Since the day I got this.
Memories of past agonies, of sadness and pain.
Öldürüldüğünden beri e, hissetmediğim bir hissi hissettim gibisinden bir şey dedi.
I should speak with Valka. She could help me make sense of my... my feelings.
Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse.
Peki.
I think you have lost your edge, Eivor, just like that axe. Maybe Gunnar can help you with both.
I will let you know.
Görev tamamlandı. beş bin yüz X P verdi. İki tane de yetenek puanı var. Yeteneklerden stealth range'i, yani mesafeyi arttırıyor. Vurduğumuz mesafeyi herhalde. Melee. He, yolunu seç diyor yani. Range mi stealth mi oynayacağım? Aldım. Sağlık aldım. Bir tane istiyorlarmış herhalde, tamam. Neyse, ilk bakış videosu için bu kadarlık yeter. Burada videonun sonuna gelelim. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma da eğer ki abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.